Herkese merhaba. Veltures Global Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Can Kahraman. Bu videomda sizlere şirketimizin ürünü olan Bodywell ürünümüzden bahsedeceğim. Öncelikle ürün içeriklerimizden bahsedip, ürünün dış tasarımını anlatıp iç kısmındaki bantları sizlere göstereceğim. Şimdi ise Garcinia Cambogia ile başlıyoruz. Yüksek antioksidan bileşenleri içerdiği bilinir. Kilo vermeye yardımcı etkileriyle bilinen doğal bir maddedir. İştahı bastırdığı, metabolizmayı hızlandırdığı, yağ oluşumunu önlediği ve bel çevresinde yağlanmayı azalttığı düşünülmektedir. Akciğer, meme, ağız ve mide kanseriyle savaşmaya yardımcı olur, glikoz metabolizma oranını iyileştirir. Ve son olarak Garcinia Cambogia bitkisi hakkında şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Hiroşima'ya atom bombası atıldığı zaman ayakta kalan tek canlı bitki olmuştur. Bu bitkiyi ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Bir sonraki bitkimizin adı Caralluma fimbriata. Yüksek kan şekeri seviyesini önlemiştir. Kolon kanser hücrelerini önler. İştah kesici özelliği vardır. Susuzluğu bastırır. Kilo verdirici özelliği vardır. Vücutta artan dayanıklılık seviyesini arttırır. Bir sonraki bileşenimizin adı Palmitol tripeptit. Ciltte kolajen sentezini hızlandırır. Cildi sıkılaştırıp kolajen üretimini geliştirerek daha sağlıklı ve genç görünmesini sağlayabileceğini göstermiştir. Cilt hücreleriyle iletişim kurma ve kolajen üretimini arttırma kabiliyetinden dolayı anti-aging etkisi bulunur. Her bir hücrenin sağlığını korumaya yardımcı olur ve son olarak ne yapması gerektiği konusunda talimatlar vererek düzgün bir şekilde nasıl yapılacağını düzenler. Yumuşak ve pürüzsüz bir cilt için vazgeçilmez bir bileşendir. Acı limon özü dolaşım sorunlarına iyi gelir, yorgunluğa karşı iyi gelir, hazımsızlığa iyi gelir, mide bulantısına karşı iyi gelir, antiseptik özelliği vardır. Bu sayede soğuk algınlığı, bronşit ve nezle gibi hastalıklara karşı doğal bir savunucudur. Yeşil çay özü antioksidan içeriği yüksektir. Kalp sağlığını desteklemektedir. Beyin hücrelerini oksidatif stresten korumaktadır. Beynin farklı kısımları arasındaki bağlantıyı güçlendirerek belleğe yardımcı olmaktadır. Karaciğer fonksiyonları için yararlıdır. Kanser riskini azaltmaktadır. İçerdiği bileşenler cilde iyi gelmektedir. Kan şekerinin düşürülmesine yardımcı olmaktadır ve son olarak kalp hastalıklarının önlenmesine yardımcı olur.
Krom, vücudumuzun aldığı şeker miktarını kontrol etmesini sağlayan, kan glukoz seviyelerini dengelemeye yardımcı olan ve size sabit enerji veren insülin sinyali yollarında rol oynar. Kromun D N A kromozomlarının hasardan korunmasına yardımcı olabileceğini gösteriyor. Bu da kromun çeşitli kronik hastalıklara yol açabilecek hücre mutasyonlarını durdurabileceği anlamına geliyor. Spirulina pek çok hastalığa iyi geldiğini, antikanser, antiviral ve antialerjik etkilere sahip olabileceğini göstermektedir. Spirulina'nın başta koronavirüs olmak üzere influenza ve bazı diğer viral hastalıklarda kaynaklanan enfeksiyonlara karşı koruyucu olduğunu göstermektedir. Sıradaki bileşenimiz leptin. Vücudun mevcut yağ dokularından salgılanan ve açlık hissini kontrol eden bir tokluk hormonudur. Tokluk hissi yaratmak ve açlık hissini bastırmaktır. Sağlıklı beslenerek zamanla kilo vermeyi amaçlamaktadır. L-karnitin özellikle spor yapan kişiler için L-karnitin büyük bir öneme sahiptir. Düzenli olarak alındığı zaman kan şekerini dengelemeye yardımcı olur, depresyon ve stres gibi psikolojik sorunların üstesinden gelme imkanı vardır. Yağların doğru şekilde yakılması ve kullanılmasına destek verir. Guarana, bilişsel etkinliği iyileştirir ve kilo sorunu yaşayan kişilerin kilo vermesine yardımcı olur. Ödem atıcı etkisi vardır. Polifenol içeriği yüksek olan bu bitki antioksidan ve antibakteriyel özellikler gösterir. Vücuttaki yağ yakımını hızlandırır ve vücutta yağ birikimini önler. İştah mekanizmasının kontrol altında tutulmasına ve ruh halinin düzenlenmesine yardımcı olur. Ve son bileşenimiz zencefil. Mide ağrısına ve mide bulantısına karşı etkili olmasının yanı sıra mide ve bağırsaklardaki gazı söktürür. Bağırsaklardaki düz kasları rahatlatıp yiyeceklerin bağırsaklar boyunca hareket etmesini sağlayarak kabızlığı önlemektedir. Vücut ısısını arttırarak vücutta bulunan toksinlerin atılmasına yardımcı olmaktadır. İnme ve kalp krizi oranını azaltıcı etkisi görülmektedir. Şimdi ise paketimizin dış tasarımından sizlere bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tartı var. Bu tamamen kişilerin bu ürünü kullanarak formda kalmasını ve zayıflamasını sağlamaktadır. yüzde yüz natural damgasını görebilirsiniz ve şirketimizin internet sitesini burada görebilmektesiniz. Arka kısmında ise dikkat, kullanım talimatı gibi kısımları ve ayrıyeten İngilizce olarak okuyabilirsiniz. Alt kısımda ise bir paketin içerisinde otuz adet bantı görmektesiniz ve bu bantların her biri iki gün kullanılıyor. Bu yüzden bir paket bant altmış günlük olmuş oluyor. Burada şirketimizin almış olduğu sertifikalar ve burada bir ünlem işareti var. Bu da ürünün ilaç değil tamamen gıda takviyesi olduğunu göstermekte. Şirketimizin sosyal medya hesapları ve şirketimizin adresini ve ayrıyeten şirketimizin müşteri hizmetlerinin telefon numarasını görebilmektesiniz. Şimdi ise paket içeriğini gösteriyorum.
Görmüş olduğunuz gibi beş farklı paket çıkmakta ve bu her paketin içerisinde altı adet yıldız şeklinde olan bantlarımız bulunmakta. Bunlar bizim tamamen otuz adet olarak her birini iki gün kullanacak şekilde altmış günlük olan paketimiz olmuş oluyor. Biz bu ürünü kulak arkası, göbek deliğinin üç parmak altı gibi yerlerde ve kol kısmında bu ürünü uyguluyorsunuz. Bu ürünleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Siz de Veltures Global ailesinde olmak isterseniz referans kayıt linkim videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında olacak. Oradan kimlik bilgilerinizi doğru girerek kayıt olabilirsiniz. Sadece ürün almak isteyenler için ise e-shop linkim orada olacak. Oradan ürünleri temin edebilirsiniz. Görüşmek üzere.